Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşili sos ve nefis iç harcıyla mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim nefis bir yaprak sarma tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle kullanacağımız 500 gram kadar salamura yaprağı uygun bir kaseye alıp üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyelim. En az 5 dakika bu şekilde bekletip fazla tuzundan arınmasını sağlayalım. Eğer yapraklarınız çok fazla tuzluysa mutlaka bir gece öncesinden suda bekletmenizde fayda var. Ancak buna vaktiniz yoksa bu şekilde biraz sıcak suda bekletip bol suyla yıkayabilirsiniz. Diğer taraftan 2 su bardağı pirinci de 1 çay kaşığı tuz ve yine üzerine geçecek kadar ılık su ilavesiyle 5 dakika kadar bekletelim ve daha sonra suyunu süzdürelim. Bu işlem pirinçlerin nişastasından arınmasını sağlayacaktır. Şimdi sarmanın iç harcı için suda bekletip süzdürdüğümüz pirinçleri bir kaba alalım. Yemeklik doğranmış 1 adet soğan, 3 diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sumak, 3 yemek kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ve son olarak 5 yemek kaşığı konserve domates sosunu ekleyip tüm malzemeyi karıştıralım. İç harçta kullandığınız nar ekşisi miktarını ekşiliğine göre artırıp azaltabilirsiniz. Tuz miktarını da yine yaprakların tuz oranına göre değiştirebilirsiniz. İç harcımızı da hazırladık. Şimdi kullanacağımız yaprakların damarlı kısımları üste gelecek şekilde açarak saplarını keselim. Hazırladığımız harçtan yaprağın üzerine bir miktar koyup elimizle biraz yaydıralım. Pirinçler pişerken şişeceği için çok sıkı sarmamanızda fayda var. Ayrıca çok gevşek olursa da yine açılma ihtimali olabilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde sarmanızı tavsiye ederim. Sarma yaparken yaprak seçimi son derece önemli. Orta boylarda kalın damarları olmayan yaprakları tercih etmenizi öneririm. Kalın yapraklar sarmanın pişme süresini artırabilir ve hatta bazıları ne kadar pişerse pişsin yumuşak olmayabilir. Bazı yapraklar da gereğinden fazla yumuşak olduğu için sararken sizi zorlayabilir veya pişince eriyebilir. Bu yüzden her zaman güvendiğiniz yerlerden yaprak almanızda fayda var. Tüm yapraklarımızı sardıktan sonra sarmanın sosu için küçük bir tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını alarak ısıtalım. Isınan yağa 1 yemek kaşığı biber salçasını ekleyip salçayı birkaç dakika boyunca kavuralım. 1 yemek kaşığı nar ekşisini de ilave edip karıştırmaya devam edelim. Söylediğim gibi sostaki nar ekşisi miktarını da yine kendi damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. 1 çay bardağı sıcak suyu da ekledikten sonra sosu bir taşım kaynatarak ocaktan alalım. Şimdi kullanacağımız tencerenin tabanına birkaç tane yaprak yerleştirelim. Daha sonra sarmaları boşluk kalmayacak şekilde sırasıyla dizelim. Ben yapmadım ama sarmaların pişerken kararmaması için üstüne de dilerseniz yaprak koyabilirsiniz. Hazırladığımız salçalı sosu da gezdirip 2 su bardağı da sıcak su ekleyelim ve daha kolay pişmesi için üzerlerine bir tabak kapatalım.
Tencerenin kapağını da kapatıp kaynayıncaya kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe alarak 40-45 dakika süreyle pişmeye bırakalım. Pişme süresi yaprakların cinsine veya büyüklüğüne göre farklılık gösterecektir. Pişerken ara ara kontrol edebilirsiniz. Sürenin sonunda yumuşacık pişen sarmaları biraz dinlendirerek servis edebilirsiniz. Yapımı zahmetli gibi görünse de anlattığım detaylara dikkat ederseniz daha önce hiç sarma yapmamış olsanız bile bu tarifi rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifle ilgili tüm detayları her zaman olduğu gibi açıklamalara ekliyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.